Bak hepiniz geliyorsunuz değil mi?
Ya inşallah Serkan. Neriman Hanım'dan izin almamız gerekiyor tabii ki.
Ne izni ya?
Serkan doğum günü için.
Ama ben soru çözecektim.
Kader, iki saat ara verirsin.
Ya Eylül, ben annemle senin meseleni konuştum. Eğer sen istersen avukatlığını yapacak.
Cenk istersen ne demek? Çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ha bu arada Eylül, e, biz de senin için o gün mahkemede olmak istiyoruz. Sana destek olmak için, eğer sorun olmazsa.
Yok yok hayır. Sizin orada olmanız bana güç verir. Sağ ol. Hepiniz çok sağ olun.
Aleyna'cığım, biz de doğum günümde çok eğleneceğiz. Annem kim bilir bana ne sürprizler hazırlıyordur.
Geçen seferki gibi bir sürü hediye alır şimdi sana.
Yani tabii ki.
Serkancığım kusura bakma, ben doğum gününe gelemeyeceğim. Çünkü kardeşini görmeye dayanamıyorum.
Bazen ben de dayanamıyorum ama ne yapayım? Kardeşim işte.
Bak bunu giyeceğim, çok güzel değil mi?
Ciddi misin sen?
Hı hı.
Öyle.
Vallahi ben bunlardan birini hediye edeyim diyorum. Sonuçta el emeği göz nuru yani. Paramız olmadığını da biliyor Serkan.
Ya ben de onlardan hediye etmeyi düşünmüştüm.
Ee, sen de kolyesini yap, ona hediye edersin.
Aa bak o olabilir. E sen ne vereceksin?
Ya ben hiç parti havasında değilim. Gelmeyi düşünmüyorum. Okulda kutlarım Serkan'ı.
Meral hayır ya, sen de gel. Bak hep beraber olacağız.
Ya tabii ki gelecek. Bizden ayrılacak hali yok. Tek kalınca başına işler açıyor değil mi evladım? Aa, bu da iyice kendini annemiz zannediyor.
Ya o değil de ben Serkan'a ne alacağım?
Aa, dur ben seni bir yere götüreceğim. Gel, hadi gel.
Nereye?
Gel gel.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.